Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Yine birlikteyiz. Evet, bugün 2022, 4 Mart 2022 günlerden Cuma. Bakalım bugün gökyüzünde neler var arkadaşlar. Tabii ki gündemin aslında sürdüğü bir gün olacak. Çünkü şu an gündeminizde yaşadığımız şeyler bir süreci işaret ediyor. Yani günlük olarak ayın açılarına göre biraz daha fazla etki alıyoruz veya almıyoruz. Şimdi bugün sabaha karşı saat 03.52'de tabii ki Ay Koç burcuna geçtiği için direkt hareket etme, eyleme geçme, adım atma, başlatma enerjisinin çok yüksek olduğu bir gün. Bu hafta sonunda da yayılacak bir enerji. Onu da söylemek istiyorum. Cuma günü boyunca özellikle yeni ay doğdu tabii biliyorsunuz. Yeni ay için mesela niyetlerde bulunmak, karar vermek, bir yere not almak, hedef belirlemek için güzel bir gün. Ayın çok fazla açısı yok gün içerisinde. Tek bir açısı var. O da gece saat 23 sıralarında Şiron'la kavuşacak. Gece saatleri biraz dikkat etmek gerekebiliyor. Şimdi genel olarak Ay Koç burcunda yönetici gezegeni Mars, Plüto ve Venüs'le birlikte tabii ilişkilere biraz dikkat etmek gerekiyor bugün. Biraz öfke nöbetleri, öfke kontrolü, kıskançlıklar, düşünmeden yapılan hareketler biraz zorlayabilir açıkçası. Özellikle tabii bu 27-28 derecelerde gezegeni olan, arkada öncü burçlarda gezegeni olan arkadaşlar etki alabilir. Özellikle bu derecede bir Venüs'ünüz, bir Mars'ınız, bir yükseleniniz varsa özellikle 27 derecede mutlaka etki alırsınız. O yüzden biraz daha sakin, relax olmaya özen gösterin değerli arkadaşlar. Evet, direkt hareket dedik ve bugün tabii ki piyasalar, parayla ilgili konularda da biraz daha böyle hızlı, hareketli bir gün olacağını söyleyebilirim size. Çünkü Uranüs var ve hatta biraz da böyle çok hızlı ve ani iniş ve çıkışlar olabilir. Yine dijital paralarda olabilir bu. Borsada olabilir. Hatta yani döviz kurlarında da bir takım iniş ve çıkışlar olasılığı çok yüksek. Yani bugün için de yüksek ama cumartesi tabii piyasalar kapalı ama böyle bir gündemi takip etmekte fayda var. Ama dediğim gibi bir konuya girişip başlamak için değerlendirebilirsiniz. Güzel bir gün. Ancak tabii Ay Koç'ta Venüs, Mars, Plüto birlikteler. Burada tabii ki otorite figürleri, hayatımızda önemli yapı taşları, iş, kariyer, mesleki konularda da yine böyle beklenmedik bazı kararlar, değişimler olabilir. Parantez açarak şunu da söylemek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz bu Ukrayna, Rusya işte aralarındaki bu gerilim, özellikle zaten işte Rusya girdi girecek, işte biraz böyle geri duruyor sanki, tam olarak harekete geçmekten çekiniyor veya bilmiyorum. Şimdi bu görünüm arkadaşlar, bu savaşı diyeyim, biraz hızlandıracaktır. Özellikle bu hafta sonu, cumartesi günü özellikle. Şimdi Ay tabii Koç burcunda işte Mars'a, Plüto'ya, Venüs'e kare yapacak. Burada bugünden sonra özellikle ilişkiler, işle ilgili, statüyle ilgili konular, aile büyükleri, finansal konularda da, parayla ilgili konularda da böyle bir takım beklenmedik, biraz böyle sarsıcı aslında değişimler, gelişmeler yaşayabiliriz diyebilirim size. Ve onun dışında şunu söylemek istiyorum. Mesela yine bugün hani Rusya, Ukrayna dedik. Ayın 21'inde Güneş Koç burcuna geçecek. Şimdi bugün yarın yaşayacaklarımız hem özel hayatlarımızda hem de aslında toplumsal ve dünya gündemiyle de ilgili o 21 Mart sürecinin bir fragmanı olacaktır. Yani bu önümüzdeki iki gün böyle bir şeyler çok hızlı ilerler, hareket eder. Bu arada pazar günü bu gezegenler Kova burcuna geçecek. Yani hem Mars hem de Venüs. 21 Mart'tan itibaren çok daha şiddetli, yani özellikle ben savaş için bunu söylüyorum arkadaşlar. Bir gündem ben bekliyorum. O yüzden bu iki günü hani kendi hayatlarınızda da böyle bir takip edin bakalım. Bir not alın. O girişilen konuların devamı o günlerde işte hayatınızda daha görünür olacağını söyleyebilirim. Sonuç olarak yeni ay yaşadık ve yeni ayın etkileri bugün hani ayın Koç burcuna geçmesiyle biraz ayın ışığı da büyümeye başlayacağı için bize bazı sinyaller verecektir hayatlarımıza. Özellikle kimlere güzel etkiler verecek tabii ki balık, akrep, yengeç burçları daha olumlu etkiler alırlarken tabii ki değişken grup burçlar, ikizler, işte başak, yay ki özellikle 12 derece yay burada etki alıyor biliyorsunuz. 12 derece yayda yaşadığımız güneş tutulmasını da tetikleyecek bu yeni ay. Yani yeni 12 derecede doğdu çünkü. Onlar biraz daha sert etkiler alabilirler. Yine öncü burçlar tabii ki bu 27 dereceleri saf dışı bırakarak söylüyorum. Yine olumlu etki alacaklarını söyleyebilirim. Özellikle mesela oğlaklar yine olumlu etki alacaklar. Kimler başka? Mesela başaklar da olumlu etki alabilir aslına bakarsanız. Yine buraya baktığımda ikizler biraz daha dikkat etmeli. Boğalar idare eder. Herhangi bir fırsat, yeni bir girişim heyecanı olacak. Zaten burçlarınızı da hepsini tek tek de anlattım ama yine de burada söylemek istedim. Eğer izlemek, dinlemek istiyorsanız şu an yayında onlar yeni ayın etkilerini takip edebilirsiniz değerli arkadaşlar. Evet, bugün de böyle bir gün olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, abone değilseniz de abone olmanızı rica ediyorum. Kendinize iyi bakın, seviliyorsunuz. Hoşça kalın.